Yine normal bir gün. Siyah ayıyı bulayım da birazcık bir şeyler yapalım. Sıkalım burada. Beni mi arıyorsun? Evet, seni siyah ayı. Sana bir teklifim var. Ne siyah ayı? Seni Backrooms'tan yollayacağım. Şaka mı yapıyorsun? Hayır, yapmıyorum. Oley! Teşekkür ederim. Ama bana bu yaptıkların bir daha yere kalmayacak. Biliyorum. Zamanı gelince sana ihtiyacım olacak. Görüşürüz. O buraya gelmeyeli çok zaman oldu. Ayı köyü. Acaba orayla yaptığımız savaşı kazandık mı? Ya da panda ayısı yok mu oldu? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. O savaşı kazanmışız. Hızlıca panda yoksa yok mu oldu? Neyse, dur bir bakalım. Aa, sen yoksa kırmızı ayı mısın? Evet, adımı nereden biliyorsun? Seni çok seviyorum. Neyse, pandayı gördün mü? Panda ayısını gördün mü? Evet gördüm, bu evin içinde. Tamam, tıklatayım. Tık tık. Kim çaldı ya kapıyı? Dur bakayım. Aa! Yoksa sen? Evet, o benim. Kırmızı ayı. Ama seni mor ayı kernellerle geçirmemiş miydi? Evet. Ama kurtuldum.
Sana ondan sonra ne yaptılar? Çok merak ediyorum. Kırmızı ayı. Ondan sonra beni Backrooms ayısına verdiler. Backrooms ayısı da kim? Merak etme. Bana dediğine göre çok yakında görünecek. Bir şekilde görünür. Backrooms ayıcının ayısını bir gün göreceksin. Kısaca siyah ayı diyebilirsin. Kırmızı ayı da kim bilmiyorsanız, Kırmızı ayı krallığın mor ayıdan korumak için, yani krallığı kurtaran beni orada bırakıp gitmiştir. Ve mor ayrıca bütün canlıları ise kurtarmıştır Morbal'dan. Ve tamamen kökünden bitirmek için olayı Mor ayının yanına kadar gitmiştir. Oradaki arılar kurtarmıştır. Neredeyse mor ayıyı yok edecekken siyah ayı yani Backrooms ayısı onu korumuştur. Ve mor ayı ile onun anlaşması sonucunda kırmızı ayı siyah ayının bir kişisi olarak olmuştur. Ona beyaz ayı denilmiştir. Backrooms atı ise beyaz. Şimdi geri dönmüş ve nasıl geri döndüğünü bilmiyorum ama bir şekilde geri dönmüş. Kırmızı ayı. Kırmızı ayı. Sağ salimsin değil mi? Yerine bir şey olmadı. Evet, bir şeyim yok. Söyle, Siçka sana yardım etti mi? Aa, Siçka'yı sen mi yaptın? Evet, büyülerim sonucu. Küçük büyülerim sonucu. Küçük konuşan bir tane civciv yarattım. Ve eğer ben bir daha geri dönemezsem bunu sana yardım etmem krallığı kurtarman için. Çok teşekkür ederim. Neyse, çok uzatmadan yöneticiniz kim?
Yöneticiniz, eğer yöneticiniz kötü biriyse ben olabilirim. Yöneticimiz yok. Eşit yönetimdeyiz. Yöneten yok yani ayı köyünü. Kısacası. Başka bir şey sormak istersen sorabilirsin. Ya da yüzmeye gidelim istersen. Yıllardır burada yüzmeyeli çok oldu. Acaba yüzebilir miyim? Bilmiyorum. Merak etme, sen yüzersin yüzersin. Arkadaşlarımı çağırayım da hem arkadaşlarım da yüzerim hem de seni onlarla tanıştırmış olurum. Tamam, madem bu kadar istiyorsun yüzelim. Arkadaşlar, senin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya 50 like gelmesini istiyorum. Görüşürüz. Ya da 50 like olmasın. Siz bu videoya 10 like atın. 10 like sonra diğer bölüm geliyor. Ayrıca diğer bölümün gelmesi için bir de 5 abone atın. Atarsınız, ben size güveniyorum. Görüşürüz.